Hocam gözde kanser olur mu? Gözde tabii ki kanser olur. Vücutta her noktada olabileceği gibi gözümüzde de kanser olabilir. Gözümüzün ön kısmında, göz kapaklarımızda, bulbus okuli dediğimiz göz küresinin yerleştiği kemikte ya da gözümüzün iç kısmında, iris dediğimiz noktada, retina, koroid tabakalarımızda kanserle karşılaşabiliriz. Göz kanserleri bazen hayatı tehdit edici olabilir, bazen sadece görmeyi tehdit edici olabilir ama tabii ki tehlikelidir. Göz kanserini nasıl anlarız? Eğer göz kapağındaysa küçük şişlikler, kızarıklıklar şüphe uyandırabilir. Eğer gözün iç kısmındaysa bazen hiç bulgu vermeden rutin bir göz muayenesi sırasında da tespit edilebilirken bazen de gözün arka tarafında görmeyi tehdit edebilir. Bazen uçuşmalara sebep olabilir, ışık çakmalarına neden olabilir. Böyle bir semptomunuz varsa mutlaka bir göz doktoruna görünmekte fayda var. Göz kanseri tedavisi genellikle mümkün olan tümörlerdir. Göz kapağındaysa cerrahi uyguluyoruz. Eğer gözün iç kısmındaysa ışın tedavisi uygulanabilir. Plak brakiterapi dediğimiz ya da stereotaktik radyoterapi dediğimiz ışın tedavileri uygulanabilir. Tümörün lokasyonuna ve çeşidine göre değişmektedir tedavi. Her kanser türünde olduğu gibi göz kanserlerinde de erken teşhis hayat kurtarır. Bu nedenle rutin göz muayenesini yılda bir herkese önermekteyiz. Ama göz kapağınızda herhangi bir kızarıklık, şişlik mevcutsa, gözünüzde görme kaybı ya da ışık çakmaları ya da sinek uçuşmaları gibi bulgular varsa en yakın zamanda bu işin uzmanı bir göz doktoruna mutlaka başvurun. Her göz doktoru göz kanserini teşhis ve tedavi edebilir mi? Şöyle bir durum var ki bir gözde kanser var demek kolaydır, kanser yok demek oldukça zordur. Bu nedenle bu konuda ihtisaslaşmış, uzmanlaşmış göz onkologlarından faydalanmanızı tavsiye ederim.